6 bardak un, 1 bardak süt, bir paket maya, bir tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekliyorum. Güzel yoğurduktan sonra hamur kıvamına geldi. Şimdi bunu streçleyip dinlenmeye alıyorum. Böyle güzelce streçledim. Üzerinde artık dinlenmeye alıyorum. Şimdi iç harcına geçeceğim. Şöyle bir çay bardağı çiçek yağı, yarım kilo kıyma. Kıymayı biraz kavurduktan sonra fazla kurumadan soğan ve biberlerle buluşturuyorum. Soğanlar kendini salmaya başladı. Şöyle tereyağımızı da ekliyoruz. Lezzet katmak için. Tereyağımızı da eridikten sonra lezzetine lezzet katabilmek için biber salçası ve domates salçası. Biber salçası gerçekten çok acı. Şimdi lezzetimize lezzet katabilmek için yazdan hazırladığımız domates konservemiz. Birazcık daha bol koyalım.
Pul biberi. Pul biberini fazla atmayacağım. Koyduğum salça ve içine doğradığım biberler acı. Birazcık da karabiber. Evet, tuzumuzu da ekledik mi? Katmış olduğumuz baharatları yoğunlaştırabilmek için, birbirine karıştırabilmesi için şöyle birazcık su koyuyoruz. Ben şimdi hamurları açıyorum. Hepsini açtıktan sonra tekrar devam ederiz. Çok güzel kabarıyorlar. Bismillah, başlıyoruz şimdi. Şu anda her şey hazır. Son dokunuşumuzu da yapıyoruz. İsterseniz sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Biz sade yaptık. Hayırlı Ramazanlar, afiyet olsun.